Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawlstars çekiyoruz gene arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere ben Baş hesaplaşma Mortis oynuyorum. Burada arkadaşlar baktım ki bugün yeni bir şey gelmiş, etkinlik gelmiş. Çok güzel. Bu fark gelecekmiş yarın. Son sezon gelmiş, yani çok güzel olacakmış. Arkadaşlar ben de gördüğünüz üzere Rico'nun elması var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun güzel geçeceğini düşünüyorsanız bu videoya lütfen abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de kalp atarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3 dediğimde başlasın. 1, 2, 3, ışık hızında geç. Başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek. İyi geçeceğini düşünüyorsanız abone olun ve like atın. Oyun bayağı bir yenilendi arkadaşlar bu arada. İnşallah kazanırız. Ölmedim. Hareket basayım ama yani kupa kaybetmedik en azından ama yedinci sıfır. Ya bunu karakter mi değiştirsek? Evet arkadaşlar karakter değiştirek de karakterde şey olmasın. Bir saniye. Hangisini seçecek? Hadi bunu seçeyim. Bunda oynanıyor mu? Aa vallahi oynanmıyormuş. O zaman biz bununla bir iş yapalım bakalım. İnşallah bunu yeneriz. Arkadaşlar dün de Red Ball videosu atmıştık. Onu izlemeyi unutmayın. Biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Siz gene de abone olun ve like atmayı unutmayın. Onu da izleyin. Ölmem değil mi şunu? Hayır, hayır, uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş ya. Ya. Aa gene kupa kaybetmedik. Çok... Aa ben yeneceğim bunu bu sefer yeminle. Yeter, neyi seçeyim artık? Neyi seçeyim? Neyi seçsem? Şunu mu seçeyim? Hadi Dynamike seçelim bir saniye. Bunu yeneriz inşallah ya. Hep sıfır kupa kaybediyoruz, farkında mısınız? Eksi değil yani. Şu inşallah bana doğru gelmez. Şu önde biri var, bana gelmesin. Bak şu. Ya geliyor ya.
Ben de ona mermi falan atıyorum. Ya bir gidin ya. Tam gelmeyecekler dedim. Aha bomba atıyorum. Şunu alayım bari. Ya sabır ya selamet. Ulan her yükü aldığımda bir karakter var. Aha ölecek. Bunun peşindeyim arkadaşlar.
Who wants some creepy candles?
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Yarın daha bir 5-10 dakika çekeriz. Çünkü telefonun şarjı bitti ondan. Lütfen kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şu ana dek videomda görüşmek üzere.